Herkese merhaba. <laughs> Konnichiwa.
Konnichiwa.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal Yaran.
Ben Tuba Alacalı.
Tuba benim çok sevdiğim arkadaşlarımdan bir tanesi. Şu an kendisi Bursa'da hemşirelik yapıyor.
Evet. Covid zamanında.
Hastanede.
Evet, önlemini alırken ben.
<laughs> Hayır, tabii ki de şaka yapıyorum.
<laughs>
Ben de hazır uzun bir süredir çünkü biz Tuba ile görüşemiyorduk. Hazır dedim hani buraya gelmişken hem sohbet edelim, hem sushi yiyelim, hem de video çekelim dedim.
Aynen.
Bir taşla üç kuş vurduk. Tuğba'cığım mutlu musun?
Tabii de.
<laughs> O zaman sushi yemeye geçelim.
Böyle kültürlerden uzak kaldık çünkü.
Evet, biz bayağı uzak kaldık.
Maalesef.
Ne yazık ki.
Aynen.
Ben bir ara hamburger bile yiyemiyordum. Kaç ay hamburger yemedim.
Doğrudur. Yemeyince zaten çok önermiyoruz.
<laughs> Meyve yiyin arkadaşlar.
Aynen.
<laughs> Meyve yiyin.
Sağlıklı beslenin, bağışıklığınızı koruyun. Ama arada da balık yemek şart.
Evet, o yüzden.
Şu anda biz bu hakkımızı bunu kullanıyoruz.
Evet. Şimdi biz yalnız iki chopstick tutamayan
Aynen.
nasıl yapacağız? Ya çatal bıçağa giriş yapacağız ya da bununla artık.
En azından deneme. Yarışmaya katılmakla amaç. Şu anda deneyeceğiz.
Evet. Deniz ama sen tuttun galiba.
Birazcık sanki becerdim gibi. Bilemiyorum. Ama şu an çok lezzetli görünüyor.
Aşırı lezzetli görünüyor gerçekten.
Aynen.
Yani bozmadan yiyeceğiz ama.
İşte zaten normalde sushi savaş zamanı ortaya çıkmış bir yemek. Bu yüzden biz de tam savaş zamanında olduğumuz için savaş yemeğimizi yiyoruz.
Neyse arkadaşlar. <laughs> Ben yemeye çalışıyorum yalnız gerçekten yiyemiyorum. Ben chopstick asla tutamıyormuşum, onu fark ettim.
Ya bir dakika. Bence aslında bu konuda bize Nurol yardımcı olabilir.
Hı.
Bakıyorum.
Bir göstersin. Yardımcı olsun sana.
Nurol gel gel.
Gel göster.
Gel bakalım.
<laughs>
Her zaman çocuktan al haberi. Şimdi Nurol'dayız. Nurol'cum aynen.
Turşusu çok güzel.
Böyle zaten çubuklar aynı.
Tutuşu gösteriyoruz. Aynen.
Şimdi böyle var ya, aynı hizaya getiriyorsun.
İlk önce. Tamam.
Hı hı.
Ortadan tutuyorsun böyle. Sadece şu ikisini hareket ettiriyorsun. Ve böyle de dalıyorsun.
Al bakalım, alabilecek misin?
Ben
Evet, bir kaldı.
kesebilirsin.
Tamam, şu hazır var direkt. Ama işte bu çok böyle şey olmuş sanki. İçi dolgulu olmuş. O yüzden kalkmıyor gibi.
Açıldı.
Açıldı değil mi?
Yandan hani tutmamız lazım galiba.
Bir dakika.
Oho.
Sen tutabildin mi? Yedin mi?
Yo.
Ne şey yapıyorsun? Bu arada bu sushi neyliydi?
Tuttu.
Ya. <laughs> Bu sushi neyliydi?
Neyse masayı silmiştik.
Bu neyliydi?
Bu California Roll. <laughs> İçeriğini sorma.
Çünkü neden?
Neden?
Çok pişmiş. Biraz daha pişmiş. Ne kadar da şey olsa Türk kültürünü unutmuyoruz.
Evet.
Pişmiş. Biz çok çiğ yiyemiyoruz.
Pişmiş. Yiyemiyoruz. Ve bu şey çiğ değil aslında. Şimdi sana çiğ gelebilir ama pirinci şu an soğuk bunun.
Aynen. Aynen.
Yok, yanlış tuttum.
Yoksa içindeki malzemenin hepsi zaten şey, salatalık var.
Böyle. Ama bak.
Yosun var. Karides var.
Tuba,
Al.
Onun dışında avokado var bir de, evet avokado var.
bak bazı insanlar şunu böyle tutuyor. Böyle de tutabilirsin.
Ben yiyorum.
Tamam, sen ye. <laughs> Sen yetiş İnşallah. <laughs> Sushi'ler yeni tarif bulacaklar. Ben anca yetişebileceğim bence. <laughs>
Bir şey diyeyim mi? Çok özlemişim.
İki el kullansak ne oluyor acaba?
Bak böyle de evet öyle de olabiliyor.
Atalarımız demiş ki bir elin nesi var, iki elin sesi var, görüyorsunuz. <laughs> İki elle kullanmayı da şey yapıyorum şu an.
Gel deneyelim.
Böyle deneyeceğim, alacağım. Bak böyle abim gibi çapraz koyacağım.
Ya! Çapraz.
Bak abim nasıl tutuyor?
Sen de yesene.
Öyle. Sadece göstereyim.
Bana çatal getirir misiniz?
Tamam getireceğim çatal. Şey değil, at tabağını da getirsene tamam. <laughs> İki tane küçük çatal getirsene babacığım.
<laughs> Sonuçta hayatı kolaylaştırmak önemli.
Evet sonuçta yani yiyeceğimizde bir şey yapmayalım lütfen.
Yani herkes her bilen erbabı. <laughs> Buradan Japonlara tekrardan <laughs> saygılar.
Sesleniyoruz lütfen çatalla yemek yiyin. Nedir bu ya?
Aynen.
Allah Allah, burada 2 saat uğraşıyoruz bununla.
Ama şimdi onlar biliyor. Biliyor.
Herhalde onlar doğma büyüme çorbayı da onunla içiyorlar.
Ben bilmiyorum şahsen. Ben cahilim şu an yani. O yüzden. Öğreneceğim ama. Bu ilk deneme olduğu için şu an böyle.
Şimdi bir de bunu soya sosuna.
Ama bir dahaki sefer öğreneceğim.
Aa, vallahi ben...
Birazcık da uğraşı sonra verin.
Aynen, biraz daha şey yaparım değil mi? Gel bakalım. Al.
Şöyle deneyeceğim.
Dene bakayım. Bence kaldırabileceksin ya.
Böyle kaldırdım.
Ama bak bu alttan açılıyor işte.
Aa böyle de yapabilirsin.
Dur bakayım.
İstiyor musun abi?
Abinde de aynısı var. Tutacağım ama beceremiyorum.
Ver tutayım mı sana?
Tutmak istiyorum. Bir kere kaldırmak istiyorum.
Ha?
Zafer! Ay!
<laughs> Bu ne peki?
Bu zafer işareti canım.
Hadi afiyet.
Soya sosuna da batır.
Aa!
Çok iyi.
Ya. Görmediniz.
Orayı kesmiyoruz arkadaşlar.
Aynen.
<laughs>
Hayallerim yıkılırken ben.
Bir şey söyleyeyim, gerçekten çok özlemişim.
Tuba abla böyle tut yandan.
Yıllar sonra beklenen tatlar da bugün.
Hı.
Vallahi.
O nasıl bir sos oldu?
Ama güzel zaten. Hı?
Çok güzel.
Hı.
Bak bir de soya sosuna da batır. Böyle daha tuzlu tuzlu daha güzel yapıyor.
Hı. Ne sana bir tane alır mısın?
Bunu denemek ister misin? Dur ben sana şey yapayım.
Yok şimdi.
Alır mısın? Çok güzel.
Tamam.
Yok yok.
Hı.
Ben onları sevmem.
Pilav bu, al al.
İstemiyorum.
Değişik lezzetler her zaman iyidir. Farklı kültürler her zaman iyidir. Zaten normalde gezmenin amacı da insanlar aslında farklı kültür öğrenmesi için.
Doğru.
Ama ve lakin bunun cılkı çıktığı için korona da şu an buna bir şöyle kota koydu. O yüzden aynen.
Kota.
Sosyal mesafemize dikkat ederek de
Tuba abla.
gezmelerimizi yapacağız inşallah.
Tuba abla.
Abici.
Kitap ya da bilgisayar gibisin. Her şeyi saydın bize.
<laughs>
Öyledir benim arkadaşım. Şimdi Odi sen teşekkür ederiz sana.
Bir şey değil.
Çubukları da bize tanıttığın için çok teşekkürler.
Aynen.
Ama biz gördüğün gibi yapamıyoruz.
Aha.
Yapamıyorum.
Abi birazcık daha deneyin.
<laughs> Biz gördüğün gibi yapamıyoruz. Olsun.
Denemekte fayda vardır.
Olsun. Dediğimiz gibi diğer çekimlerde yapacağız. Şu an bu ilk çekim. O yüzden.
Yandık.
<laughs>
Şey diyorlarmış, bir daha siz sushi yemeyin.
Evet, gerçekten. Sushi'den soğuduk şu anda.
Yani soğudukları yere kadar.
<laughs> Deli ya.
Ben yine yiyeceğim ya sushi'mi. Bak mesela böyle.
Ama şimdi çok büyük yapmışlar.
Oo.
Ulan ben küçük mü yapacaklar Tuba bu da? <laughs> Büyük yapmışlar diyor. Soya sosuna batırsana.
Tuba abla çok hızlı yiyor.
Bunun klipsi falan yok muydu?
Maalesef.
<laughs> Kız bunun arkasında normalde klips oluyor.
O değil de.
Hepsi ne?
Yerinde gidip yediğimizde.
Şu yanındaki aparatlar ne? Bunlar ne?
Onlar.
O zencefil turşusu.
Hı hı.
Onun diğer yanındaki de şey.
Ne sos bu? Şöyle yeşil bir sos var.
Ne sosu olabilir o? Tatlı bir
Wasa.
Bir de o kadar attın.
Acı sos mu? <laughs> Acımadı ki. <laughs> Ciddiyim.
Nasıl acımadı ya?
Bak.
Saçmalama.
Vallahi acımadı.
Bildiğiniz çubuk kadar bir şey.
<laughs>
Ha, acısı yok zaten.
Ya.
Kız hakikaten bu.
<laughs> İki hava atacaktım.
Aa.
İki hava atacaktım. Atamadım şu an.
Kız bunun acısı yok.
Evet.
Nasıl bir wasabi? <laughs> Wasabi.
Bas abi, bas abi.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Ne o?
Bu böyle ne? Şey bir tadı var bu wasabi'nin. Adını söyleyeyim ben. Ha işte bak böyle.
Hı.
Hı.
Turşusu değişik ama.
Tahta gibi. Turşusu çok güzel. Ben aşırı seviyorum zencefil turşusunu.
Aynen. Değişikmiş. Kokusu, aroması bir acayip.
Çok keskin.
Bu arada bunun içinde karides varmış.
Karides, salatalık, avokado.
Salatalık. Bu yosunlu değil mi? Aynen.
Bu diğeri gibi mesela çok hani şey değil.
Hı hı.
Çiğ olduğu bu kadar belli değil.
Hmm.
Diğerinde gerçekten hani hissediyorsun, o deniz kokusunu özellikle hissediyorsun.
Hissediyorsun.
Ama bunda hiç öyle, sadece işte pirinç baskın geliyor. Çünkü burada yosunu az tutuyorlar. Sadece içinde var sarılı bir şekilde.
Hı hı.
Bunun dış katmanı pirinçten oluştuğu için daha çok pirinç tadı sana geliyor.
Hmm.
Ama diğerinde öyle değil. Diğeri sırf yosunla kaplı olduğu için direkt sanki böyle şey, hani Ege Denizi böyle <laughs> böyle böyle geçiyor ağızdan aşağı.
Geçiyor. Çok şükür iyi ki Ege'liyiz bu arada.
<laughs>
Arrivederci. Dur oğlum, Türk işimizi getirir misin canım? Bir de Türk işimiz var bizim tabii ki de.
Aa evet. Asıl bizim Türk
Aynen. Size.
neydi kız?
<laughs> Türk işi.
Türk suşimizi sosu.
Türk sushi, aynen Türk sushi'mizi getiriyor şu an.
<laughs> Türk suşimizi Tuba sağ olsun, ben çok sevdiğim için bana gelirken getirmiş.
Bir adet. Şimdi arkadaşlar bu da
Afiyet olsun.
görüyoruz ki bu Japon işi, bu da Türk işi.
Ben buna bayılıyorum ya. Türk işi. Yani gerçekten onlarda sushi varsa bizde sarma var.
<laughs> Yapanların, aynen yapanların ellerine, emeklerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Görüyorsunuz eğitim aldığı bir şekilde parmak büyüklüğünde.
Bu kadar övdüğüne göre kesin.
Aynen.
Kesin bu işin içinde bir iş var.
Kesin ben yapmışım. <laughs>
Evet arkadaşlar, yemiyoruz.
Tuba abla çok kullanabilirsin.
Ne? Aa evet, bunu çubukla da olabilir.
Nurol yemek ister misin sarma?
Bakayım.
Nasıl olsa o kolay açılıyor.
Bir dakika, bunu gerçekten şu an merak ettim. Bu çubukla tutabilecek miyim?
Sen pek soya sosu yemiyorsun.
İşte.
Kullanmıyorum.
Görüyorsunuz. Bakın bizimkisi daha kolay. Çubukla da tutulabiliyor.
Çünkü küçücük de ondan.
İşte.
Kız bir de bir şey söyleyeceğim. Bu bizde aslında sorun değil ha.
Aslında bu aynen sarma çubuğuymuş bu. <laughs>
Şey bizim atalarımız bize bunu öğretmeyi unutmuş.
Aynen.
<laughs> Normalde bu çubuk bizimmiş, chopstickler, ama sonra Asya'ya gitmiş.
Öyleymiş.
O değil de yalnız bir şey söyleyeceğim. Bak bu sushi'de bir hata var.
Neden?
Çünkü aşırı <laughs> sushi'de hata var.
Nerede hata?
Çünkü aşırı böyle bol ya hani içi.
Hı hı.
Yani şey çubukla ne kadar doğru bile tutsan çabuk bozuluyor.
Aynen. Yamuluyor.
Hata bizde değil. Hata bizde hiçbir zaman olmaz, tamam mı? Bunu bir artık bilin.
Hatasız kul olmaz.
Hı.
O yüzden hatalı da olabiliriz. Hatalıysak lütfen düzeltin demeyeceğim. Şu an çünkü biz düzeltmeye çalışıyoruz.
Şey diyormuşum, hatalıysam arayın.
Aynen. <laughs>
Kamyonun arkası.
Öyle tabii, çok değişik şeyler çıkabiliyor kamyon arkasında.
Herhalde canım. Ne kamyon arkaları var.
Aynen.
<laughs> Lan bela. Tuğbeşim neler yapıyorsun? Gerçi biz seninle bir fasıl konuştuk ama olsun.
Aynen. Neler yapıyorum ha?
Hastanede mesela neler yapıyorsun? Bu korona hakkında şimdi sohbet etmek isterdim. Ya yine isterim ama.
Benim artık hayatım korona oldu zaten.
Evet, yani nasıl geçiyor mesela hastanedeki günlerin? Neler yapıyorsun?
Yoğun. Yoğun.
Yoğun değil mi?
Aynen. İnsanlar da haklı, biz de haklıyız. Bizim moraller bitti zaten hani bakınca.
Evet.
Ama oradakiler de haklı. İnsanlar korkuyor sonuçta.
Doğru.
Bilmiyorum. İnşallah tez vakitte aşısı bulunur yani.
İnşallah.
Çünkü onun çözümü o. Başka bir şey yok yani. Ve gene de ne kadar da şey olursa önlem.
Aslında hı. Tabii.
Yani sosyal mesafe, maske. Bence bunlar gerçekten önemli. Yani ne kadar boş gibi görünse insanlar lay lay lom da yapsa değil yani.
Önemli. Aşırı laylonlar ve hani insanlar şu ara tatile, hani yaz ayında tatile gitmek için plan yapıyorlar.
Aynen. Aynen.
İşte otellerini, yerlerini ayırtıyorlar. Tatile gidiyorlar ve gittikleri tatil yerlerinde de maskesiz gezmiyorlar. Buna dikkat etmiyorlar. Sonra yarın öbür gün evlere kapandığımızda ama sosyal medyadan şey paylaşacaklar, o kesin. İşte siz gittiniz gezdiniz. Biz şey yapamadık. Gerçi bunu paylaşmazlar herhalde değil mi? Böyle bir şey.
<laughs> Ha, paylaş aynen.
Ben paylaşacağım onlara, doğru. Çeşme çok kötüydü ya. Yani hala kötü gerçi de çok kalabalık ve çok dikkat etmeyen insanlarla kalabalık aslında.
Evet. Çok kalabalık.
Hani böyle doğru bir kalabalık yok Çeşme'de şu an. Hani bildiğin eğitimsiz insanların olduğu bir kalabalık var.
Aynen.
Ne kadar gömdüm.
Bilmiyorum. Eğitimini ya da şeyini sadece önlem alması yeterli insanların yani.
Ya evet. Burada gene bana şey yaptı, laf soktu abla.
Laf sokmadım, hiçbir şey yapmadım.
<laughs> Allah çabuk.
Ama dediğim gibi, aha bak ablaya laf söyleme çarpılırsın.
Oysa ki daha sarma yemedim. <laughs>
Salak ya.
Sarma yiyince artık Dabbe yedi.
Tapayı de sizlerle.
<laughs> Dabbe yedi sizlerle. Ay keşke çıksa dedi.
Ha?
Gerçi.
İzledik.
<laughs> Gerçi arkadaş.
Aynen. <laughs> Canlı örneği.
<laughs>
Ay ay.
Bu arada
Ne?
şey biraz çok geç oldu belki. Ay kusura bakmayın. Mukbang videosu ben en son fi tarihinde kendi başıma Uşak'taki, ay canım benim Uşak. Gene ağlayacağım.
Özlemler de bugün.
Uşak'taki evimde çekmiştim. Allah kahretmesin, bir tutamadım.
Gelemedi bugün.
Şöyle göstereyim size. Bak bakayım.
Bak peki.
En son orada hani video çekmiştim işte, hamburger yemiştim hatta. Orada da ne söyleyeceğimi bilememiştim gerçi de.
Ondan sonra bitti.
Ondan sonra bir daha çekemedim.
Bir daha çekemedim.
<laughs> Nasip olmadı.
<laughs> Aynen. Araya korona girdi.
Ya şu sarmadan yiyeceğim ben.
Ha.
Umurumda bile değil. Okunmuşsa da El Fatiha.
Eyvah. <laughs>
Şey diyormuşum, soya sosuna batırıyor muyuz?
Manyak.
<laughs> Batırdım yalnız.
<laughs> Bir tane bakayım nasıl oluyormuş. Enteresan. Bence biz onun doğallığını bozmayalım.
Doğalını hiç bozmayın çünkü yani şey yaprak soya sosuna yakışmıyor.
Aynen. Aynen.
Aynen doğru söyledim.
Ama farklı kültürleri de her zaman deniyoruz arkadaşlar.
Ya mesela
Ve biz bu yönden şanslıyız. Böyle bir imkanımız da var şu anda. Sushi siparişini verebiliyoruz. Sağ olsunlar getirebiliyorlar. Bunu veremeyen yerler de var. Sushi örneğin.
kestik. Evet mesela Uşak.
Uşak. Uşak değil mi?
Ben Uşak'ta 1,5 sene yaşadım. Arkadaşım zaten kaç sene yaşadın sen Tuba?
Ben 4 sene yaşadım.
4 değil mi?
Aynen.
4 sene o da hani okul için gitmişti.
Benim zamanımda Starbucks yoktu mesela.
Yani bir de hani o kadar şeydi.
Anca geliyor.
Benim gittiğim sene mesela açıldı. Ki düşünün orada sushi siparişi değil. Normal bir balık yeme yeri var aslında ama hani gidip de yemez şimdi.
Yani.
Bence benim fikrimce.
İşte.
Yine yiyenler var tabii ki de. Bu aşağılamak için değil. Hani her şey aslında yerinde güzel. Mesela bu sushi.
Aynen.
Hani yerinde belki daha farklı.
İmkan.
Artık normal yiyeceğim be.
Ben de.
Hiç şey yapamayacağım. Yeter.
<laughs>
Biz Asyalı mıyız arkadaş?
Aslında kökenlerimiz var.
Nereden var gene köken?
<laughs> Genetiklerden var.
Ay ben Hindistan...
Sen Hindistan'dan çıkmadın.
Ben
Ay ay.
Hintli... Konuşamadım. Ben kesin önceki hayatımda ya Hindistan'da yaşayan bir Mısırlıydım ya da Mısırlı bir Hindistan'da yaşayan biriydim. Konuşamadım. Neden?
Ya.
Çünkü iki kültürü de aşırı merak ediyorum ve aşırı çok seviyorum. Nedenini hiç bilmiyorum. Mesela Hindistanların o baharatlı yemeklerini çok seviyorum. Çünkü ben de hani böyle baharatlı, işte acılı şeyleri yemeyi çok severim. Mısır'ı da böyle çok farklı, egzantrik geliyor bana, işte o piramitler olsun, işte yeri olsun falan.
Öyle zaten.
Çok farklı geliyor böyle hani büyülü gibi geliyor. Oh.
Geçen de bir tane şey hani biblo onun tomografisini çekmişler. İçinden mumya çıkmış. 1000 yıl öncesinin.
Oha ne güzel. Bir yıl önce.
Düşün ya. 1000 yıl öncesinin.
Ha, <laughs> şey diyor.
Normal Budası, heykeli.
Kimin?
Heykelin içine tomografi çekiyorlar. Tomografinin içinden mumya çıkıyor.
Oha.
Düşün yani. İnsanlar değişik. Var orada onun. Bakayım.
Aynen. Gayet de güzel anlatmışlar şöyle. Burada da anlatım şekli var.
Evet.
Kullanım şekli ama uygulamada önemli olan. Uygulaması gerçekten zor. Ve bunu yapabilen herkese gerçekten tebrikler.
Hakikaten ya. Ben mesela yapabildiğimi düşünürken yapamıyormuşum.
Yapamıyormuşum.
Ama neyse ya.
Ben de tebrik.
Olsun ya.
Neyse.
Ne yapalım be?
Başka bir şey var mı?
Yani çatalla mı yesek?
Doyduk. Alkış.
Yok artık, doymuş olmazsın.
Şu anda aynen ne o izolasyon zamanında alkışımız böyle. Alkış.
Ama tedbir uyacağız diyoruz ama hiçbirimizde sosyal mesafe yok.
Aynen. <laughs>
Çünkü neden canım arkadaşım?
Canım
<laughs> Sıçtı. Yok orayı kestim.
Herkes bence de. Ben testimi yaptım geldim bir kere ne güzel.
Allah! O da hak etti.
Bu da çatalımız. Bu da bizim usul. Bu da görüyorsunuz.
Evet. Bu da Türk usulü yalnız bir şey söyleyeyim mi? Sarmayı nereden aldın?
<laughs>
Vallahi bak samimi söylüyorum çünkü aşırı lezzetli yapmış. Hani yapanın eline koluna sağlık. Ben sarma bağımlısıyım. <laughs> Kabul ediyorum. Herkese merhaba, ben Kemal Yaran ve ben bir sarma bağımlısıyım. <laughs> Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik.
Aynen.
Umarım sizler de izlemekten keyif almışsınızdır. <laughs> Ben tekrardan çok teşekkür ederim arkadaşıma. Bu da böyle bir anımız oldu. Bizim seninle videomuz var mıydı hiç ya?
Aynen. Hiç yoktu. O yüzden. Güzel bir anı oldu.
Ya da vardı bence ya. Vlog tarzı videomda hiç yok muydu İzmir'de?
Daha doğrusu ben hep çekim arkasında olduğum için çekmek şey uygun.
Ha fotoğraf değil mi?
Aynen.
Fotoğrafımı nasıl çektiğimi gösterdiğim, anlattığım bir video vardı sağ olsun Tuğbiş'le.
Kamera arkası.
Yine İzmir'de bir kafeye gitmiştik. Çok güzel bir kafeydi.
Aynen.
Şimdi hiç nereye, hiçbir yere gidemiyoruz.
Şimdi kafeler bitti.
Şimdi evlerde çekiyoruz.
<laughs> Evlerde çekiyoruz böyle.
Olsun, çok şükür en azından bak bir şeyler yapabiliyoruz.
Aynen.
Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilseniz hala <laughs> abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Hadi hadi yiyelim yiyelim. <laughs>
<laughs>